Evet arkadaşlar, Pinardüzü köyündeyiz Kocaeli'nin. Yani burası bir yaklaşık Karadeniz kasabası köyü gibi bir şey. Çünkü fındık bahçemiz var. Arkadaşımın fındık bahçesine de geldik. Bahçeyle ilgili ufak tefek ben olması gerekebilecek bilgileri verdim zaten. Budama uç kesimi yapılmış gördüğüm kadarıyla. Ortaları boş bırakılmış. Ama bahçeyle ilgili genel bilgileri alacağım. Evet Celalettin arkadaşım, bahçede kaç ağaç demeyeceğim, kaç ocak var?
Yaklaşık 1200 ocak var bahçede.
Kaç dönüm? Yani
Yani dönem olarak 12-13 dönüm civarlarında.
12-13 dönüm. Dönüm başına aldığınız fındık ürün miktarı nedir?
Kabaca 150 kilo civarlarında alıyoruz.
Şimdi benim şöyle diyeyim, Terme'deki takipçi arkadaşlarım var, fındık üreticileri. Onlardan edindiğim ve o bölgeden edindiğim izlenime baktığımız zaman fındık üretimin burada çok az geldi gözüme.
Oradaki arkadaşlar büyük bir ihtimalle bayağı ilgileniyorlar bahçeyle.
Evet, zaten
Biz senede birkaç defa böyle gezmek için geldiğimiz için ancak o kadar alabiliyoruz.
en azından şükür diyorsun. <laughs> Bizim zeytinde bazı arkadaşlarımız vardır. Sadece zeytin toplamaktan zeytin toplamaya gider. İşte biz diyelim bir ton alırken o 150 kilo alıyor. Ben diyor az aldım diyor. Vermedi bu sene. Yani işte vermemesinin sebebi o aslında. Bakım.
Sen almadın. Bakın, bak ne kadar iyi bakarsan.
Bakım. Ama en azından bazı ana hatlarıyla yani olması gereken genel bakımı,
Ya genel bakımını yaptırtıyoruz. Yani kendimiz yapamasak da yaptırtmaya çalışıyoruz.
yani baktığım zaman görüyorum yani ortası açılmış. Ha tabii bunlar falan alınacak.
Onlar önümüzdeki günlerde temizliği yapılacak.
Temizliği yapılacak.
Tabii tabii.
Ama dediğimiz gibi şu gübreleri bırakan arkadaşlar daha yanlara bırakmış olsa ortalara doğru, çünkü iz düşümü ve toprağa karışması lazım.
O kadar.
Onlara da dikkat edildiği zaman inşallah gelecek sene ilk etapta 200 kilo, ondan sonraki seneler 250, 300, 400, 500-600 kiloya kadar gitsin diyoruz.
Ya ne yapacağımızı biliyoruz da yapmaya fırsat bulamıyoruz. O Samsun'daki arkadaşlarla bir ara görüşelim.
Tamam, ben telefon numaralarını veririm sana. <laughs> Böylece onların da reklamını yapalım. Mehmet Ali arkadaşımız var.
Tabii boş zamanlarında onları buraya bekliyoruz. Bahçe ayıklamak için.
Yok, onların bayağı işleri var. Bir de memur arkadaş şu anda ancak hafta sonları gidebiliyor.
Ha.
Emekli olursa o da çıkmayacak bahçesinden eminim. Daha güzel şeyler yapacak. Yani güzel şeyler alıyoruz Samsun'daki arkadaşlarımızdan, o bölgedeki arkadaşlarımızdan, Karaman çiftliğinden, <laughs> köyde ne yapsam arkadaşımdan, hepsinden bir şeyler öğreniyoruz. Yani ben de onlardan öğrendiklerimi şu anda sana satıyorum. Güzel tarafı da o.
Anlıyorum, anlıyorum. Sıkıntı yok.
Yani güzel şeyler oluyor. İşte önemli olan ne olursa olsun budamadaki mantık hep aynı. Yani elmada da yaptık, zeytinde de yaptık.
Elmada da aynı, hepsinde aynı.
Önce ortasını açıp havalandırmasını sağlayacağız.
Aynı biz kültür mantarı üretimiyle de ilgilendiğimiz için orada da benzer mantık. Havalandırma sistemleri, sirkülasyon sistemlerinde havanın az olduğu yerde, hava sirkülasyonunun zayıf olduğu yerlerde mantari hastalıklar verim, ürün kalitesini düşürür, verimi azaltır, bitkinin ömrünü de kısaltır. Raf ömründen her şeyine kadar kısaltabiliyor. Verim miktarını azaltır, ürün kalitesini azaltır. Onun için bütün mantık aynı. Yani sağlıklı, yani ısıyı, ışığı, havayı sağlıklı alabilen her ağaç ve her bitki sağlıklı gelişiyor, sağlıklı ürünler veriyor. Ana mantık bu.
Evet. Karadeniz'deki, Samsun'daki, Terme'deki arkadaşlarıma biraz nazire yaparcasına burada bazı şeyler göstereceğim. Gördüğünüz gibi mümkün olduğu kadar fındık içerisi buralar temizlenecek. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane ana dal bırakılmış. Ortası yine açık. Yani ona şey yapılmış. Gördüğüm kadarıyla uç kesimleri yapılmış. Ama şunların temizlenmesi lazım. Bunlar temizlenecek. Şöyle. Buradaki tek hata benim görebildiğim. Aynı zamanda fındık mantar ürettikleri için mantardan oluşan şeyler var. Kompostlar var. Onlar gübre olarak burada kullanılıyor. Çok güzel bir uygulama. Ama direkt dibine dökmüşler. Bu yanlara dökülmüş olsa, sonra da toprağa karıştırılmış olsa bir o kadar daha ağacımız besine ulaşmış olacak. Gördüğüm kadarıyla burada çok fazla bir şey kalmamış. Ağaçlar, yani ağaç diyorum artık çünkü biz genelde tek gövde mantığıyla bıraktığımız için ağaçlarımızı. Burada 4, 5, 6 gövde, 7 gövde var. Eskiye nazaran gene iyi. En azından o süreye şeye düşürmüş. Yani şurada görüyoruz mesela. Burada da bakın 2, 4, 6, 7 tane var. Ortası açık. Şurada 2, 4, 5 tane var. Şu kesilecek mesela, çıkarılacak. Tabii bunların temizliği yapılacak. Bunlar alınacak. Yavaş yavaş şeyi görüyoruz. Şurada. Gözlerde uyanma var. Ayrıca ham fındık dediğimiz bahçenin içerisinde var. Görüyorsunuz püsküller.
Kendini belli ediyor. Yavaş yavaş bahçemizde uyanmalar başladı. Allah don zararlısı vermeden yeni sürgünlerini vermeyi ve gelecek ürünlerini toplamayı nasip etsin arkadaşıma tüm çiftçilerimizle birlikte. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Hüseyin GEZER'li Hobi Saati'nde bu bölümde Karadeniz'e geldik. Karadeniz'den fındık bahçesinden de çekim yapmak nasip oldu.
Biraz sonra Karadeniz kenarlarından da birkaç görüntü alabiliriz kayalıklardan.
Evet, sonraki şeylerde görüşmek üzere. Görüşürüz.